Arkadaşlar biraz kutu kıracağım şimdi. Upgrade yaptım. Ee, H E Pa'yı yaktım. Pazardan aldım bunu. Artı yediye bastım, yandı. Şimdi şuradan şöyle biraz şans denemek istiyorum. Oba, bakalım içinde artı bir takılar var. Şuradan bir tane rol artı bir kıtlayıp gideceğiz. Hadi bakalım. Evet, bir tane Hex Exceptional Iron Wall geldi. Bakalım. Bir tane Shell geldi. Bunlar artı kaç geliyor ya? Artı altı geliyor. Evet arkadaşlar, şu an tamamen ee, böyle kendimi şanslı hissettiğim için geldim buraya. Amulet of Health geldi. Çöp. Zannedersem çöp. Kendimi şanslı hissederek geldim ama maalesef ki buz çıktı. Evet. Böyle devam ediyoruz. Zınk. Ya yine buz çıktı ya. İ B yediye bas diyor. Tamam, basar, sıkıntı değil de. Hadi bir tane güzel bir şey ver artık. Şöyle araya kıtla bizi ya. Oğlum K S atıyorlar ya. K S atmayın lan. Ulen K S atmayın oğlum. Alo. Kaotik yanıyor abi. İşte bu derken. Ah. Ring of Magic olmasan iyiydi ya. Ya mageler falan kullanmıyor bunu ya sanki. Evet, kötü gidiyor arkadaşlar. Zınk. Shell artı altı geldi. Hadi oğlum be. Bir tane bir şey yap be. Oğlum şu jeneratörü rahat bırakın ya. Allah aşkına. Güzel o Raptor'u deneriz. Yani şimdi ne desem boş abi. Hadi be oğlum. Oo güzel opal geldi. İş görür abi. Harika oldu. Hadi bir tane de artı bir takı at. Şu çantaya bir tane artı bir düşür be. Ulen, ulen be, ulen be. Neyse. Şimdi başka kutular kıracağız. Bir kar zarar hesaplaması yapacağım. Devam ki arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi item kalabalığı olmasın. Bir de artı yediye basarsam şunu bir sekiz deneyeceğim. O yüzden anvil'in başına geldim şöyle. Shell yediyi direkt gönderdim. İnşallah yanar. Evet. Hemen şunu da aldım, şöyle bıraktım. Bunu da çat diye yolladım. Lanet olsun, geçti. Ya kardeşim, istemediğimiz zaman niye geçiyor item ya? Yansın diye atıyoruz abi, geçiyor. Geçsin diye atıyoruz, yanıyor. Böyle de olmaz ki. Şimdi bu şel ayaklık bana lazım. Şimdi sen bunu e, yakarsan olmaz. O yüzden o yüzden yaktın. Eyvallah. Eyvallah. Ey Anvil. Sen beni yaktın, sen de yanasın. Yanasın Anvil, cayır cayır yanasın. Evet, H E P A yedi Iron Bow yandı. İyi. Bari Raptor'u geçir ya. Şöyle bıraktım. Şöyle bir tane preview aldım. Evet. yedi gelirse sekiz gelecek arkadaşlar. yedi gelirse sekiz gelecek. Çok açık ve netim. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Bir tane cancel attım. Şöyle bir daha koydum. Bu suyu yine aynı yere koydum. Bir preview attım. Evet, birileri hile kullanıyor galiba. Banlar geliyor. Biri banlandı az önce. Geçmiş olsun. Umarım bir daha hile kullanmaz. Pazarcı dört. Ban yedi. Ha, bunlar şey yapıyorlar. Illegal activity diyor. P C blocked. Hem hesap ban yiyorlar hem de Mac ban yiyorlar arkadaşlar. Biz geri zekalı mıyız oğlum? Biz enayi miyiz? Biz kullanmıyoruz. Pazarcı beş de gitti. Tokat. Ee, hadi oğlum. Hadi be oğlum. Evet, çok güzel. H E P A yedi oldu arkadaşlar. Bunu e, bununla beraber sekize atacağım. Şöyle bir tane trinem var. Şöyle yanına koyayım. Şöyle e, şuraya koyalım. Bu burada ısınsın abi. Şöyle. Tamam mı? Şunları şimdi pazara atayım. Biraz dinleneyim. Yarın bunu yediye sekize atacağım arkadaşlar. Şöyle lambur lumbur atacağım. Zaten bir tane var elimizde. Bunu da şey yapalım ya. Hemen şuradan bir tane kağıt.
Bir kağıt. Ondan sonra bir tane rebirth kağıdı. Evet, ayaküstü altı M gitti. Hatta bunu atalım, biz bunu basalım, bunu giyelim. O beklemiş item ya, daha iyi. O kaşarlanmıştır biliyor musun? Beklemiş orada. Kaşarlanmış. Kıvama gelmiş. Bu dursun. Şöyle bunu da şöyle köşeye alayım şu aşağıya. Burada mayalansın arkadaşlar bu. Yarın bunu halledeceğiz. Devam ki. Arkadaşlar merhabalar. Mayalanmaya ve e, hazır hale gelmeye bıraktığımız peynirimiz, pardon, raptorumuz şimdi artı sekize basmaya hazır. Hadi bakalım. Şöyle yapalım. Şunu şuraya aldım. Hatta şöyle yapacağım bir dakika. Bak bir Ali Cengiz oyunu yapacağım şimdi. Evet. Tamamdır. Şimdi önce bunu bir sekize atalım. Şurada. Evet. Ya Allah dedik, gönderdik. Yandı. Sırada Hepa, Exceptional Raptor yedimiz var. Bunu da şurada basacağım. Ee, Trina'yı da buraya koyacağım. Evet, son kağıt olduğu için şöyle infoyu kapattım. Chat'i de kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Yanacak mı, geçecek mi? Ben de görmeyeceğim. Bakmayacağım da ton atacağım. Böyle iki üç tane daha preview atalım. Bunun akabinde bir video daha gelecek. Yine bir artı sekiz denemem olacak. Önce kutuları kıracağım. Daha sonra güzel bir deneme yapacağım. Şuradan birkaç tane daha hızlı atalım. Evet arkadaşlar. Kader anı.
Ya Allah dedik, gönderdik. Acaba ne oldu? Hiç bilmiyorum. Umarım geçmiştir. Lütfen geçmiş olsun. Ya yanlış. Canınız sağ olsun arkadaşlar. Devam. Denemeye devam. Hadi bakalım.
California dreaming about you.